İzleyicim, takipçim, abonem veya öylesine internette dolaşırken rastlamış, kanalımla tanışmış olan bütün insanlara merhaba. Merhaba arkadaşlar. 13 Mart 2021 tarihinde başlayan kanalımdaki çalışmalarım bugün itibarıyla 9,5 ayını geride bıraktım. Yani 13 Mart 2021'den 29 Aralık 2021'e kadar geçen 9,5 aylık süre içerisinde sizlerin de desteği, katkısı ve ilgisiyle bugünlere gelebildim. Bugün kanalımda bu 9,5 aylık süre içerisinde neleri yaptığımın kısaca bir özetini verip yeni yılda yeni umutlara, yeni güzelliklere hep birlikte gidebilmek için dileklerimi iletmek istiyorum. Bu anlamda kanalımla ilgili olan veya bir biçimde ilgilenmiş, yolu kesişmiş olan herkese sıcak bir merhaba diyerek başladım. Evet arkadaşlar, 9,5 ay önce ilk videomla neden Nurettin Taşkın Tapu Akademi sorusunu sorarak sizlere merhaba demiştim. O videomda da çok net olarak belirttiğim gibi temel bir amacım vardı. O da şuydu. Ben ihtiyacı olanlar için işleyen bir süreç var diye düşünüyorum. O da şu: bilgi, öğrenme ihtiyacı olanlar için işleyen bir süreçtir. Bilgiye ihtiyacı olan, desteğe ihtiyacı olan insanlara yetişmek, bilgisi birikimi olan insanların bilgisini, birikimini paylaşması sıradan insan olmanın basit bir ölçüsüdür diye düşünüyorum. Bu anlamda bir insan olarak 40 yılda var ettiğim, biriktirdiğim değerleri, birikimleri mümkün olduğunca abartmadan, şova düşmeden, mümkün olduğunca yasal mevzuat dayanaklarını dikkate alarak sizlerle paylaşmak istedim. Bu işi yaparken önüme koyduğum temel amaç şuydu. İhtiyacı olan insanların o bürokratik engellemelerden daha bilinçli, bilgili olarak çıkmalarını sağlayabilecek katkı sunmak. Şimdi 9,5 ayda geldiğim yeri göz önüne alınca bu düşündüklerimi adım adım gerçekleştirebildiğimizi düşünüyorum. Gerçekleştirebildiğimi demiyorum. Gerçekleştirebildiğimizi düşünüyorum. Çünkü bu çaba sadece benim içerik üretmemle var olan bir çaba değil. Gelinen bu nokta eğer adı başarıysa hep birlikte bir arada sizin destekleriniz, katkılarınızla yapılabilen bir başarı, kazanılmış, elde edilmiş bir kazanımdır. Bu anlamda size çok özet bir bilgi aktarmak istiyorum.
9,5 ay önce, yani 285 gün önce bu iş için yola çıktığımda ne olur, kim takip eder, kim abone olur hiç düşünmemiştim. Acaba ben insanlara gerçekten de yararlı olabileceğini düşündüğüm bilgileri aktarabilir miyim kaygısıyla yola çıkmıştım. Şimdi gelmiş olduğumuz noktayı kısaca özetlemek istiyorum. 9,5 aylık sürede 81 tane birbirinden ayrı konuları ele alıp inceleyen içerik üretmişim ve 81 tane video yayınlamışım kanalımda. Bu yayınladığım video konularını izleyenlerim, takip edenlerim, abonelerim mutlaka bilirler. Her biri birbirinden çok farklı alanlarla ilgili çalışmalar, içerikler. Bunun yanı sıra bu 9,5 aylık süre içerisinde 9300 saat izlenmişim. Bunu güne çevirecek olursak toplamda 285 günlük yayın süresinde 388 gün, 388 tam gün izlenmişim. Yani 285 gündür bu içerikleri yayınlamaya devam ediyorum. 388 günlük bir izleme almışım. 2362 abone edinmişim. 115.587 görüntüleme almışım ki bu görüntülemelerin ortalama izleme süresi 4,5 dakika. 900 tane soru almışım. 900 tane farklı soru almışım ve hepsine eksiksiz mutlaka araştırarak, inceleyerek işlerine kolaylık sağlayabilecek yanıtlar vermişim. Ayrıca bu süre içerisinde kanalımdaki çalışmalardan dolayı 3500 tane de beğeni almışım. Bütün bunları alt alta sıralayıp yazdığımızda şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Ben yola çıkarken bir şey söylemiştim. İhtiyacı olan insanların birbirleriyle dayanışıp birbirlerine katkı sunacakları bir platform yaratmak istiyorum. Sivil bir inisiyatif olmak istiyorum demiştim. Adım adım böyle küçük çaplı çabalarla da olsa her geçen gün gerçekten de küçümsenmeyecek boyutlarda büyüyen bir aile birliğine dönüşmeye başladık. Kocaman bir aile oluyoruz. Sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle, sizlerin katkısıyla. Ve çok net bir şey söyleyeyim. Ben dilimin döndüğü, gücümün yettiği, aklımın erdiği sürece sizlere, bütün ihtiyacı olan insanlara bu konuda içerik üretmeye, katkı sunmaya devam edeceğim.
Buna sizin desteğiniz, katkınızla katılınca çok daha güvenli, çok daha verimli bir süreci birlikte var edeceğimizden hiç mi ama hiç kuşkum yok. Bütün bu olumlu şeyle birlikte gerçekten de gerek dünya ölçeğinde gerekse ülkemiz koşullarında bir yığın sıkıntıları, problemleri, acıları yaşadığımız, kayıpları yaşadığımız bir yılı bitiriyoruz. Gerçekten de bu yılın bütün acılarıyla, kayıplarıyla, ekonomik, siyasal, sosyal bütün sıkıntılarıyla, bütün kayıplarıyla geride kalmasını çok içten samimi bir duyguyla istiyorum. Bu önümüzdeki yılın yakında yaşamaya başlayacağımız 2022 yılının benim kanalımın takipçisi, abonesi, izleyicisi olanlarla birlikte bütün insanlık için ve ülkemiz insanları için barışın, huzurun, insanca yaşamın var olduğu bir süreç olması, bunun altyapısının güçleneceği bir dönem olmasını çok içten samimi duygularla istiyorum. Bu anlamda yeni yıla, yeni ilişkilere, yeni güzelliklere, yeni sevinçlere hep birlikte merhaba demek için bu çalışmamın ismini Merhaba koydum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.